Yapılıyor.
Kullan kullan, sıkıntı yok.
Bakın hakkınızda işlem yapacağız. Bu şekilde taşkınlık yapmaya devam ederseniz uyarıyorum size. Tekrar uyarıyorum, tekrar uyarıyorum. Sakin olun.
Ya olmuş da abla.
Beklemede kalın. Beklemede kalın. Ambulans çağırdık sizin için. Sağlığınızı düşünerek ambulans çağırdık. Beklemede kalın. Sakin olun. Lütfen.
Sağlığımı düşünseydim bir saat önce gelirdin.
Lütfen. Lütfen sakin olun.
Ben kaza yaptım da kafamı vurdum.
Bakın tamam, sakin olun.
Bayılsaydım ölseydim ne olacaktı?
Alkollüsünüz. Şu an sakin olun.
Alkollüyüm diye tamam.
Hayır, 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 hayır. Sakin olun lütfen. Lütfen. Bakın rica ediyorum.
Ya abla bunu...
Rica ediyorum lütfen.
Hayır.
Kime kızıyor bu?
Ben bir saat önce yaptım. Ya bir saat önce yaptım.
Dur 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 bir sakin ol beyefendi.
Tamam ben... Hayır. Dur bir dakika. Dur bir dakika ben...
Bir dakika dur, bir sakin ol ya.
Sakin ol. Sakin olur musun?
Bir saat önce neredeydin sen?
Bakın sakin olur musunuz?
Bir saat önce neredeydin sen?
Ben size açıklama yapacağım. Sakin olun. Sakin olmazsanız söylediklerimi anlayamazsınız.
Benim.
Karakola intikal edeceğiz zaten şimdi, tamam mı? Gel karakolda görüşürüz.
Siz bir saat önce diyorsunuz ama
Montun falan yok mu senin?
Var, bıraktım orada.
Tamam.
kazanın olduğu saat bize ihbar olarak düştüğü saat.
Neredeydin sen?
Bakın dinlemiyorsunuz ki.
Neredeydin sen?
Dinlemiyorsunuz ki ama.
Neredeydin sen?
Dinlemiyorsunuz.
Neredeydin sen?
Bizi bir dinlesenize.
Tamam hadi gel karakola geçeceğiz zaten. Al montunu.
Bizi bir dinler misiniz?
Abi, ben buradan kaçtım gittim.
İşlemler için. Hadi.
Beni bulabilecek mi?
Bakın kaçıp gidip gitmemeniz mevzu bahis değil. Kaza yerindesiniz şu an. Şu an kaza yerindesiniz.
Ben şu an geldim işte. Şu an geldim.
Tamam beyefendi.
Kaza yerindesiniz.
Arkadaşlar işlemini yapıyor. Tamam.
Tamam.
Hadi montunu ekip aracına doğru geçelim.
Hadi gel.
Emir.
Gel, gel Emir gel, yardımcı ol.
Yardımcı ol abi bana. Aa, ol. Ben seni anladım. Bu adamlara söyle çekmesin.
Ya çek.
Çekmesinler. Kapat lan kayıt.
İnelim, işi hızlandıralım. İşi hızlandıralım lan onlardan uzaklaşalım.
Yok abi. Yok abi, o kaydı kapat. O, bak.
Tamam şimdi binelim.
Hala kayıt.
Tamam, binince kapatacak zaten. Hadi geçelim ya. Şuraya bir otur da işlemi hızlandıralım.
Bilmem abi, niye bilmiyorum ben ya? Ben rezil rüsva bir insan değilim ki. Hayırdır abi.
Fark etmez, hayır karakola geçeceğiz. İşlemler yapacağız ya.
Ben bunu bir yerde görürsem onu paylaştırırım.
Gerekli işlemler için buraya binmen lazım.
Gerekli şeyleri.
Bir yerde görürsem, bir yerde görürsem,
Tamam. Tamam gel ben kapattıracağım.
Prosedür bu şekilde.
bir yerde görürsem,
Beyler kapatın kameraları.
Tamam arkadaşlar.
Kapattırın.
bir yerde gördüğüm zaman ne oluyor? Hayır.
Ya
Çek, çek, çek. Bir yerde gördüğüm zaman.
Hadi ya buradan gidelim.
Abi ben soğukta çok...
Tamam polis merkezine gideceğiz ya. Sonra gerekli işlemleri zaten serbest kalacaksın.
Şimdi cop kelepçe de yaparsın abi.
Ya Kelepçe yapsak kurban Emir.
Sen beni bu arabaya. Yaparsın, bu arabaya bindirirsin beni.
Ya Allah Allah.
Emir ben de bineceğim oğlum sen.
Sakin sakin işte.
Ya hayır, binmesi değil abla ya.
Hadi beraber gidiyoruz ya.
Bak mesele zor kullanmak değil.
Hayırdır ya.
Sakin sakin işimizi yapıyoruz. Sen de güzel güzel git. Müsaadeni ver git ya.
Hala çekiyor, farkında mısın?
Ya sen uzatıyorsun. Sen farkında değilsin. Sen uzatıyorsun.
Çekmesin.
Hadi bin gidelim şimdi.
O kayıtlar silinsin.
Hadi bin gidelim. Tamam ben konuşacağım şimdi arkadaşlarla.
O kayıtları sildirdiğini göreyim abi. Ben bineyim.
Ya bak biz polisi bak meşgul ediyorsun bizi ya.
Sildir abi o kayıtları o zaman.
Bak bir dünya iş var. Hadi gel. Bin şuraya gözünü seveyim ya.
Gazeteye çalışmıyorsan abi sildir o kaydı, ben bineceğim.
Ya ben niye gazeteye çalışıyorum arkadaş?
Ben yürüyerek bineceğim.
Bana bak bana.
Tamam hadi bin gidiyoruz bak. Arkadaşlarımla ısrar ediyorum hadi.
Emir.
Hadi.
Bana bir bakar mısın?
Sildir abi o kaydı, ben bineceğim.
Ablacığım bir bana bak bana. Tamam ben sildireceğim, sen bin.
Hayır, hayır, sildir o kaydı, ben bineceğim.
Emir.
Dur.